Herkese merhabalar. Ben Zile Gençlik Merkezi'nden gönüllü genciniz Fehmican. Gitar dersinin üçüncüsüne geçtik. Şu anda ilk derste zaten La minör akorunu öğrenmiştik. Hatırlayacaksınız. Sonra Mi majör akorunu öğrenmiştik ve bir, bir şarkı çalmaya çalışmıştık. Şu anda üçüncü şarkıya geçtik. Caddelerde Rüzgar isimli bir şarkı. Gitar çalanların, yani gitara başlayanların ilk defa öğrendiği şarkılardan biridir bu. Sizin de öyle olacak umarım. E, La minörü öğrendik, Mi majörü öğrendik. Bir tane Re minör akorunu öğreneceğiz. Direkt göstereyim size. Birinci tele basacağız ilk perdede. Sonra ikinci perdede üçüncü tele basacağız. Sonra serçe parmağımızı ya da şu parmağınızla basabilirsiniz, fark etmiyor. Ama ben serçe parmağınızı basmanızı öneriyorum. Birinci tel değil, ikinci tele basacağız, üçüncü perdede. Şu parmak boşta kalıyor yani. Şöyle ekranda vereceğim zaten akoru. E, şarkıya geçelim isterseniz. Bir tane de yeni bir ritim öğreneceğiz. Aşağı yukarı e, şekilde öğreniyorduk ritimleri. İki aşağı, iki yukarı, aşağı yukarı. Şu nasılmış? Aşağı aşağı yukarı yukarı aşağı yukarı. Hopları takip edin isterseniz. Şarkıya geçelim. Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var, gece yarısında esti yağmurlar, şarkı söylüyorlar, sessiz usulca özledim şimdi çok uzaklarda. O da özlüyormuş benim bir tanem, çok üşüyormuş ben olmayınca, öyle yazıyor son mektubunda. Ne yapıyoruz? O da özlüyormuş benim bir tanem, hop la minör. Üşüyormuş ben olmayınca, mi majör, son mektubunda la minör. O da özlüyormuş dediğimizde re minör, la minör, çok üşüyormuş ben olmayınca, öyle yazıyor son mektubunda.
Bunları e, re minörden mi'ye hızlı geçmeye çalışıyoruz. Re minörden mi'ye mesela. Re minör bastık. Hemen la minör değil de mi majöre yani. Hızlı geçmeye çalışacağız. Bu şekilde kendinizi pratik yaparak evde daha iyi çalışabilirsiniz. Şarkımız da bu şekildeydi. Dördüncü derste görüşmek üzere. İyi günler herkese.